Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü bölümdeyiz. Ee, <laughs> sizi böyle karşılamak istemezdim ama gemiyi indirdim. Daha aşağı indirmiştim. Fakat gemi kendi kendine hareket edip geldi base'e dayandı. Şimdi bu gemide büyük kargo konteynerlarını görmemiştim. Şöyle açtım. Şöyle göstereyim size içindeki malzemeleri. üç tane büyük kargo konteyneri. İçindeki zaten malzemeleri de siz görmüştünüz. Üçüncü seviye materyaller vardı. Onları şöyle küçük kargo konteynerine attım. Bir anda geliştik. Şöyle şunları alayım ben. Ötücü git. Sen de git. Kaynak kalsın. Kaynağımız yokmuş. Şimdi karakter araçları şöyle üçüncü seviyeleri çekelim. Geliştik bir anda arkadaşlar. Bir anda oldu. Şimdi bunu parçalayacağız ama yer yok. Şuraya üç tane, dört tane büyük kargo konteyneri yere attım. Malzemelerini almamız lazım. Şuraya bir tane Build and Repair System yapacağım. Bu mod. Modu da açıklayayım size kısaca arkadaşlar. Bu nano. Nanobot. Ee, nanobotlar e, mesela yere düşen parçaları topluyor. Siz mesela böyle yapı koyduğunuzda bunları kendi kendine tamamlıyor. Sadece içindeki malzemeleri ya bir kargo konteyneriyle bağlayın ya da kendi bölgesindeki içine atın. Kendi kendine tamamlıyor. Söküm işlemi de yapıyor da o söküm işlemini ben çok bilmiyorum net arkadaşlar. Çok net bir bilgim yok. Bileşen motor. Yani o kadar bir bilgim yok açıkçası. Tamam. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunun bir belirli bir alanı var. O alan dışında o alan dışındaki yerlere ulaşamıyor. Şöyle onu da şuradan göstereyim. Show area dediğinizde bir saniye açmayı unuttuk galiba. Aynen. Açalım. Ha. Şimdi çok net gözükmüyor ama şöyle bir alanı görebilirsiniz. Bunu da zaten içinden ayarlayabiliyorsunuz alanı, hani mesela ileri geri hareket ettirip alan dışı bir eşyalarınızı alan içine alabilirsiniz. Alanı gösterdim.
Ee, şimdi kapatalım. Tabii görüntü kirliliği yapmasın. İşte dediğim gibi hareket ettirerek şuralardan ayarlayabilirsiniz. İleri geri. Şurada hangisini hangisini mesela konveyörleri yapmasın diyeceksiniz. Konveyörleri tamir etmesin diyeceksiniz. Disable yani inaktif hale getiriyorsunuz. Şu anda hepsi çalışıyor. Hepsini yapabilir. Hmm, başka fly modu alın. Fly modda dursun. Tam zaten kendi kendine şimdi topluyor, inşa ediyor. Şu an gördüğünüz gibi. Tüm malzemeler mevcut. Kendi kendine yapıyor şimdi şurada. Şu an topluyor arkadaşlar. Mavi çıkan şeyler toplama araçları. Hadi oğlum bunu yap. Şu an nereyi tamir ediyor? Aynen. Gemiyi tamir ediyor. Yapsın bakalım. Ben geminin hala şeyini bulamadım. Uzaktan kumanda içine almış. Bakın. Çok malzemeler var. Çok fazla malzemeler var. Nasıl olsa arkadaşlar toplayacak. Biz kırdığımız halde. Mesela bu yere düşenleri toplayacak. Toplaması lazım. Aynen topladı gördüğünüz gibi. Çok yardımcı bir çok yardımcı bir blok aslında. O modu kurmanızı tavsiye ederim. Bakın çok materyal var. Geminin söküm işlemi yapıyor da ben onu bilmiyorum. Dediğim gibi. Şöyle bir yönümüzü çevirelim. Hala uzaktan kumandasını bulamadım geminin. Inventory full. Komuta bloğunu bulsak bize gelecek ama hala bulamadım.
Jump drive var.
Inventory full.
Neyse biz enerjimiz bitmeden enerjimizi bir alalım.
Inventory full.
Base'i bir an bulamadım. Bu arada gemiyi tamamladım arkadaşlar. Çok çok malzeme çıktı çünkü. Şöyle göstereyim. Felaket bir şekilde çıktı. Direkt çağ atladık diyebilirim. Tamamlasın. Vezirimiz var bizim. Ee, bunları yapmana gerek yok senin ya. Neyse. Şimdi bana ihtiyaç konveyör ve bağlayıcı lazım. Bu gemiyi şarj edelim. Şöyle bir konveyör yapalım arkadaşlar. Etrafına da belki bağlantı çekeriz diye. Şöyle yükseltelim. Hiç plakamız yok mu? Hiç plaka göremiyorum. Yok galiba. Şurada vardı. Burada da yokmuş. Hemen gemiden alalım. Evet, gemi şu an <laughs> kırmızıya döndü. Düşmanımız oldu yani gemi bir anda. Burada hiç plaka var. Materyalleri götürmemiz lazım hepsini. Gemi aslında bir yere kaçamaz çünkü bütün Oo, düşman kuvvetleri geziyor. Gemi bir yere kaçamaz arkadaşlar. Çünkü bütün motorlarını parçaladım. Bu bölüm gemiyi söküm işlemi yapacağız. Hatta şunun çalışmasını göstereceğim size. Base'i biraz büyütürüz. Bu bölüm öyle geçecek. Bilginiz olsun. Uzaya diğer bölüm çıkabiliriz. Gemi yapıp. Yani geliştik. Böyle altı bağlayıcıyı da koyalım buraya. Tamamladım burayı, tamamlamış. Şöyle hızlıca tamamlayalım burayı. Hiç plakamız eksik. Şöyle yapalım. Şu plakaları alalım.
Inventory full.
Çok rahatsız ediyor.
Küçük çelik boru. Bakın arkadaşlar full. Yani malzeme çıkarma işlemimiz bitti. Arkadaşlar böyle modlu oynayacağım. Sonra bu modlu bölümden sıkıldığımızda vanilla bir şekilde de oyunu oynamaya çalışırım. Hiç ayar ellemeden mesela sadece scriptleri açarım. Bir de hız modu eklerim o. Hatta hız modu bile eklemeyebiliriz. Biraz yavaş olur ama zor olur.
Inventory full.
Ama onu yapabiliriz. Şimdi hala uzaktan kontrol bloğunu bulamadım.
Inventory full. Inventory full.
O yüzden
Inventory full. Inventory full. Inventory full.
her yerini değiştireceğim geminin.
Inventory full. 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 Inventory full.
Buradan da tam bir
Inventory full.
lokasyonuna bakacağım.
Inventory full.
Burası kontrol bölümü.
Inventory full. Inventory full. Inventory full.
Biz antenin oraya bakmadık değil mi ya? Antenin oraya bakalım. Aklıma geldi şimdi.
Inventory full.
Galiba kontrol bloğunu kırdım. Tam net göremedim ama bir bakalım. Yok, kırmamış.
Inventory full. Inventory full.
Oo. Düştü. Bunlar nereye saklamış acaba ya?
Inventory full.
Jump drive'ını çekelim.
Inventory full.
Gemiyi parçalıyoruz.
Inventory full. Inventory full. Inventory full.
Gemiyi biz kendi gemimizi bir şarja sokalım. Şöyle kaldıralım.
Inventory full.
Şimdi bağlayıcıyı şöyle alalım arkadaşlar. Düğme kilidi yapalım ki base'e bağlarız. Şöyle pilleri bir grup haline alalım şarj etmek için. İki tane pil var zaten. Ee, öğütücü pil. Kaydet. Tamam. G gruplar pil. Bunu şarj aç kapat yapalım. Tamam. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şöyle yavaşça biraz daha aşağı. Tamam. Şimdi dörde bastık. Kilitledik. Bakın bağlantı sağlandı. Şimdi sekize basarsak gemiyi şarj ediyoruz. Çünkü sekize şarj aç kapat vardı. Şimdi geminin pillerini bulalım. Şu beyaz olan geminin içinde olduğu için piller. Evet, on bir dakika sonra full. Piller on bir dakika sonra full. Acilen şuradaki pilleri tamamlamamız lazım. sekiz, on altı, yüz altmış, yüz seksen tane. yüz seksen tane. Evet, bu fullenmiş. Evet, telefonum çaldı. Kusura bakmayın. Şimdi aktaralım üstümüzdekileri. Oksijene gerek yok. Sen de git. Git. Ta sen gel. Hmm. Şunu kıralım. Gerek kalmadı artık. Tamam. Şimdi bu build and repair sistemi sökelim. Şöyle Buraya takarsak kargonun fazlalık malzemeyi kargoya depolayabilir. Geçiş bloğunu açalım. Fly mode yapalım. Tamam. Fazlalık malzemeyi artık şey toparlar. Büyük kargo konteynerine. Topluyor zaten şu an. Ee, biz hemen benim demirim var mıydı ya? De, galiba demirim yok. Bakalım pil var mıydı ya sandıklarda? Varmış. Gayet güzel. Çok güzel oldu. Çok fazla materyalimiz var artık. Uzaya çıkıp rahatça gezebiliriz. Çünkü iyon motoru da yaparız. Hidrojenle uğraşmayız. Sadece atmosferin dışına çıkmak için hidrojen ya da atmosferik motor kullanırız ki atmosferik taksak daha çok işimize gelebilir. Ya uğraşmayız. Şimdi uranyum var mı? Uranyumumuz yok ki geminin içinde olması lazımdı. Şimdi onu açalım. Geminin içindeki uranyumları toplayalım. Şuraya aktaralım. Hatta şöyle yirmi tane alalım. Etkinlik modülünü tamamlayalım. Şimdi ilerlemeye bakalım. Programlanabilir blok açık değil. Uranyum yani reaktör reaktörü açmışız. Tamam, gayet güzel. Reaktörü açmışız. Şimdi bir geminin içindeki uranyumları toplayalım. Şimdi gemiyi de talan ettik. Aynen. dört tane çıktı. İdare eder.
Tamam.
Inventory full.
Lag girdi.
Inventory full. Inventory full.
Envanteri fullledik. Tamam, okey. Ama hala uzaktan komuta bloğu yok.
Inventory full.
Yani nereye saklanabilir ki?
Inventory full. Inventory full.
O bloğu nereye saklanabilir yani?
Inventory full.
Bir blok için uğraşıyoruz arkadaşlar, bir blok.
Inventory full. Inventory full. Inventory full. Inventory full.
Aynen buradaymış. Neredeymiş o? Şöyle dönersem
Inventory full.
geminin burnunun ucundaymış arkadaşlar. Yani mükemmel. Buraya da saklanamaz ya. Buraya da saklamazsın ya. Onu da bulduk. Onu da yaptık arkadaşlar. Şimdi gemimize bakalım. Pile. Güzel. Fazlası dolmuş. Kullanabiliriz. Son anda pilleri açtım. Tuzağa düşüyorduk. Aynen son anda açtım. Bakalım çalışıyor mu? Yani biraz yavaş.
<laughs> Biraz yavaş ama olsun. Ben zaten bunları tamamlamaya çalışırım. İki bölüm arası yaparım. Çok uzun sürer. Kaç bölüm sürer yani bu? otuz dakikada falan. Aynen, bir tanesini patlattık galiba. İşte böyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar, öğütücü. Böyle bir sıkıntı oluyor. Bu tarz gemilerde. İkisi de çalışıyor, okey. Hızlı çarpmamanız lazım. Şöyle base'e temas eden bölgeyi bir temizleyelim. Arkadaşlar da oyuna çağırıyor. Bir saniye arkadaşlar. Geminin envanteri de doldu. Çok fena güç harcıyoruz hatta şu an. Fullendi. Şöyle gemiyi monte edelim. Zaten size göstermek için çalıştırdım. Buna bile gerek yok da aslında önemli değil. Şimdi mecburen konveyör sıralayıcısı yapmadığım için elimle aktaracağım. Şöyle büyük kargo konteyneri. Aynen. Hala doluyor.
Seri bir şekilde aktaralım. Gemi şu an boş. Biraz şarj olsun gemi. Bakalım pilleri çok harcamış mıyız? Evet, bir iki yüz kadar harcamışız. Ki normaldir. Gemiyi sök, söktüm az önce. Deneyelim arkadaşlar. Sökecek mi acaba gemiyi? Aslında grinding only yaptım. Sökmesi lazım. Bu ayarlarından yapıyorlardı ama tam net bilmiyorum. Neyse artık önemli değil. Ee, bu bölüm böyle olsun, böyle olsun arkadaşlar, konuşamadım. Ben gemiyi parçalayayım arkadaşlar. Ee, sonra biraz burayı düzene sokayım. Zaten düzenlik bir iş yok. Şöyle biraz daha alan büyüteyim buraya. Malzemeleri de taşıyayım içine. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, size nanobot'u göstermiş oldum. Ee, tipik bir gemi. Tipik bir öğütücü gemisi yapmayı gösterdim. Sonra şöyle şu tarz gemilerin nasıl ele geçirileceğini, modlar, modlar tabi modlu oynuyorsunuz. Aynı modları oynuyorsak daha doğrusu göstermiş oldum. Yani bu bölümde böyle olsun. Çok bir şey, çok fazla bir şey yapamadık ama beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.